Ekonomi çok kötü.
Yani gerçek enflasyon %100'ün üzerinde olduğunu düşünüyorum.
Yani bir aile yeteceğini düşünmüyorum. Zaten bir kiralar 12-13 milyar olmuş.
Asgari ücreti ve memura zam mı isteriz?
Ekonomi perişan, halk perişan.
Hiç gerçek değil, o kadar.
Battı ya kısacası.
Ülkenin durumundan hiç memnun değilim.
Mutfak masraflarında zorlanıyor.
Yıllık enflasyon %48,58 olurken Ekim ayında %2,88 olarak gerçekleşti. Siz neler düşünüyorsunuz enflasyonun durumu hakkında?
Allah, ülkenin durumu belli. Enflasyon %200-300 lira arasında. Ekonomi çok kötü. Şu anda ben işsizim mesela, emekliyim. Çalışmak zorundayım ama iş bulamıyorum. Tutmuyor ki oranın söylediğinin. Hissedilen başka tabii. Oradaki söylediği %53 bilmem şeylerini söylüyorlar. Bu yanda yaşanan %151. Devamlı zam geliyor her şeye. Vallahi böyle giderse mümkün değil düşmez. Yani her sene sonunu herkes şimdi zam bekliyor. Sene sonu geldiğinde zam bekliyorlar. Her şeye zam gelecek. Nasıl enflasyon düşecek? Bu şekilde düşmez kesinlikle.
İnanmıyoruz. Yani gerçek enflasyon %100'ün üzerinde olduğunu düşünüyorum.
Nasıl bir çalışma yapılabilir?
Onu hükümet düşünmesi lazım. Ekonomistlerin düşünmesi lazım. İnanmıyorum. İflas ederiz. Yani hissettiği, vatandaşın hissettiği çok kötü şu anda. Yani bunu çarşıda, pazarda hissediyoruz. Emekliyim. Daha ne söyleyeyim?
Ekonomi kötü durumdayız aslında. Asgari ücret mesela diyorlar 23-22 bin lira para olacak diyorlar. Yani bir aile yeteceğini düşünmüyorum. Zaten bir kiralar 12-13 milyar olmuş. Yani bir ailenin geçinebileceğini düşünmüyorum şahsen asgari ücretle. Düşüş yok. Gittikçe artıyor hala. Asgari ücret arttığında bu durum daha çok artacak. Yani millet için daha kötü. Dediğim gibi zaten millet geçinemiyor şu an. Asgari ücret arttıkça market ürünleri de eşyaları da daha çok artmaya başlıyor. Bence düşmez. Artacağını düşünüyorum yani daha fazla. Zaten ülkenin durumu da iyiye gitmiyor. Daha kötüye gidiyor. Her gün geçtikçe. Bakalım ne olacak sonumuz.
Düşündüğüm tek şey devletimizin, milletimizin bekası ve geriye kalan da devletin yapacağı şeylerdir. Memura zam bekliyoruz. Asgari ücreti ve memura zam mı isteriz ve peşinden de yani bu artan ürün fiyatları, enflasyon yükseldiğini göstermekle beraber dilediklerini yapabildikleri, dilediklerini yapamadıkları dönemdeler. O dönemde de Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Biz bekleme yani içerisindeyiz. Yükselme söz konusu, düşüş olmaz asla.
Yanlış. Çok yüksek çünkü. Düşük gösteriyorlar. Vallahi bilmem %40'ı geçti şimdilik. Ekonomi perişan. Halk perişan. Bu hiç tahmin etmiyoruz ya. Gerçekten öyle. Ortalık perişan. Allah'ın emri işler, Allah'ın dediği olur. Bir şey diyemeyiz.
Hiç gerçek değil. O kadar. Ekonomi benim için yüksek. 8. ayı bulursak düşer. Seçim havası girerse.
Ekonomi şu an bayağı bir dipte. Battı ya kısacası. Kral hiç hissedemiyoruz öyle diyeyim yani, artık <laughs> alıştık. Öyle geç. Yani bir gün gidiyoruz, iki gün yatıyoruz. Düşeceğini hiç zannetmiyorum yani. Desen de boş düşmeyeceği için. Gitgide artıyor.
Abi bir genç olarak ben günlük 12 saat çalışıyorum ve ülkenin durumundan hiç memnun değilim. Aldığım maaşı kredi borçları olsun, diğer kendi alışverişim olsun. 20 bin TL maaş alıyorum. Olduğu gibi gidiyor. Hiç memnun değilim. Ülkeden bir şey olmaz abi. Bizim gençliğimiz böyle biter, gider.
Valla TÜİK'i verdiği enflasyon rakamları gerçeğe yansıtmıyor. İki kat. Çok hissediyoruz.
Mutfak masraflarında zorlanıyor. Ev kiralarında zorlanıyor. Hayat şartları pahalı. Vallahi enflasyonu nasıl düşer? Yani hükümet de Maliye Bakanlığı bilir yani. Herkesten vergisini adaletli alınırsa bu enflasyon düşer. Ama birinden az birinden çok alınırsa bu enflasyon düşmez abi. Türk milleti başarır yani. Biz başarırız ama dediğimiz gibi adaletli vergi sistemimiz olursa her şey başarılır yani. Ama dediğimiz gibi birinden fazla birinden az alınırsa bu sefer adaletsizlik olur. Düşmez yani.